Ne böyle suratımda? Rüya mı görüyorum yoksa ben? Aa hayır, gerçek. Biri beni çimdiklesin. Çok kötü bu suratımın hali ne? Hep böyle mi kalacağım ben? <laughs> Çok çirkinim. Ben böyle mi kalacağım yoksa? <laughs> Kimse beni sevmeyecek. <laughs> Ben çok çirkin olacağım.
Hey! Merhaba çiçek kız. Neyin var böyle? Nereye bakıyorsun sen?
Aynaya bakıyorum, görmüyor musun Pembe? Suratımda kıpkırmızı şeyler var.
Oh, buna mı üzüldün çiçek kız? Sen her halinle çok güzelsin, biliyor musun?
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten ben senin iyi bir insan olduğun için çok seviyorum. Senin kalbin çok güzel zaten, merak etme.
Ben de seni çok seviyorum.
Yüzümüzdeki sivilceler ya da kızarıklıklar. Bak bende de var. Ama önemli olan iç güzelliğidir. Yüzümüzdekiler nasıl olsa geçer. Sakın kendini üzme. Seni çok seviyoruz.